Kelle veririm dediler burada. Bizi buraya sokmamak için içeride bütün var gücünü kullandılar. Böyle bir şey olur mu ya? Ne demek benim?
Yapma.
Benim listemi almamak ne demek biliyor musunuz arkadaşlar?
Yapma.
Yapmak zorundayım abi, çekil.
Yapma. Yapma.
Bunu basına, kamuoyuna her tarafa duyursun lütfen.
Yapma. Sana yakışmaz.
He.
Ayaklandım. Hepsi önüme duvar ördüler, geçemezsin dediler. İl başkanı o arada elimden listeyi çektirdi. Al şunun elinden listeyi dedi. Şu kim? Aynı davanın adamıyız biz.
Biz de MHP'liyiz.
Şu kelimesi nasıl bir şey?
Bakın bu seçimlerin nasıl yapılacağı siyasi partiler kanuna göre belli.
Tabii mutlaka.
Bir engellemeyle karşılaştıysanız kongrenin iptaline kadar kongrenin iptaline kadar gider.
Müdürüm, senden istediğim şu. Beni içeri alın, beni seçim müdürünün yanına götürün.
Biz
Lütfen orada bir
Seçim müdürü şu anda seçimi takip ediyor.
bu konuyla
Yani
getirsin.
ilgili parti tüzüğümüzün
Olmayan seçimin neyini takip ediyor? Müdürüm seçim
Tamam dur, tamam.
ilgili
bir şekilde yapılıyor.
He.
kurallarına bakın memur bey.
Ama buna itirazların nasıl yapılacak?
kime, neye göre, hangi maddeye göre, hangi kanuna göre, neye göre?
Bakın itirazların
Ben de tereddüt alayım, ben amirim, öyle bir şey yok.
Artı üye olmayan orada müritler var.
Onun bir yol var
Hanımefendinin etrafını
Evet.
müdürüm. O
sarıyorlar. Bu bir kadın.
yapılan bir usulsüzlük,
yolu izlemeniz lazım.
Saranların hiçbiri, benim önümü kesenlerin hiçbiri de Söğütlü üyemiz değildi.
içeride bir usulsüzlük iddiası. Bu devam eden kongreyi engelleyebilir.
Söğütlü üye içeri giremiyorsa onlar nasıl?
Bunun arkasında takipçisini bırakmayacağım, merak etmeyin.
Yol sizin güvenliğinizle beraber kardeşimizi oraya listeyi sunmak.
Arkasında takipçisi benim.
Eğer güvenlik sizdeyse biz
He, bırakın.
Memur bey, bakın biz
biz gelmiyoruz.
Dur bir sus, şey edeceğim.
kongreyle ilgili aynen yeterli.
Yeterli. Biliyorum, tamam.
Nereden olduğu önemli değil.
Peki ne yapacağız?
Bana sordukları gerekçe diyor ki, bana söyledikleri geçerli.
Bakın bu kanuna uymuyorlarsa bunu seçim kurulu üzerinden hakim kararıyla daha önce de yaşandı bunlar.
Tam da müdürüm bak adam kavga ediyor diyorum.
İptal edilebilir.
Asayiş sizde.
Neden ne dedim? Neden buradan üye
Oraya götür, kağıdı versin,
Tamam sus.
değilmiş?
Tamam.
reddetsin ya.
İşte ben de bunu
Buradan üye
Tamam.
anlatmaya
değilmiş.
Divan kurulu
Evet.
çalışıyorum.
reddetsin.
Kanuni hakkınız
Tamam Ülkü.
Ne yapmamız gerekiyor?
varsa engelleniyorsunuz.
Aynen.
Geç bacım, geç öyle.
Onu siz söyleyin, biz yapalım onu.
Bu bakın seçim kurulları var biliyorsunuz adliyeler.
Biz aynen kanunu asla şey yapmayız.
Oralara işte bunu bir yargı
Siz
İtiraz edeceğiz tabii.
gözetimde, denetiminde yapılıyormuş.
geçin dükkana, rahat olun.
Şu anda içeride devlet memurları var.
Edeceğiz. Evet.
Bu yaşananları bunları tutanak haline getirir, rapor önüne bağlar.
Devlet memurunun haberi yok, seçimin haberi yok.
Devlet memuruna ulaşamadık zaten.
Kağıt oraya
Görüşeceğim diyor,
Ulaşamadık.
gitmeyen şey nasıl olur müdürüm?
görüşeceğim diyor.
Tamam.
Ben
Evet.
Müdürüm, benimle beraber sokarsan.
görüşeceğimi söylüyorum size. Onu bir içeri sıkıntı yaşamayalım.
Birlikte girelim hocam o zaman.
Onu bir davet edelim, bir gelsin
Bak ben onlarla,
Müdürüm niye yaşayalım
içeri.
bak sana bir dakika.
aşağı?
Yani benimle niye tartışıyorsunuz? Ben yapmıyorum bu kongreyi.
Müdürüm benden şey yaparım.
Ben burada gerginlik olmasın diye uğraşıyorum yani.
Müdürüm. Tamam müdürüm. Benden muhatapsın. Muhatapsın.
Tabii yani aynı partinin insanıyız biz, şey değiliz.
Senden ben beraber girerim. Ben orada hiç kimseyle dalaşmam diyor. Onlar seviyesine inmem.
Lütfen girme abi. Abi lütfen girme abi.
Şey diyeceğim başkan.
Abi lütfen.
Şimdi benim seni buraya kimin gireceğini, kim genel kurulumuz abi karar almış.
Ya onların seçimi bitmiş. Ben senden bir ne zaman gireceğim yani?
Delege olmayan.